Hepinize selam. Bugün şimdi böyle yapmışım. Nasıl yaptığımı deniyorum. Böyle yapınca gidiyor. Aa, bekle bekle, unuttum seni. McDonald's'a gidenler like atsın. Neyse. Bekle. Evet. Tren gibi oluyor. Evet arkadaşlar. Ben nasıl görüneceğim? Bugün hayır! Yes! Sonunda be. İyi reklam reklam. Reklam bu. E bekle. Evet. Şu anda gördük ama gördünüz. Tek bu gidecekti. Ama şu taraftan gidecektik. Böyle. Ama gördünüz. Mekbuz hazır. Bir tane. Bu da bir tane sandık var ama göstereyim mi? Bekle. Bak. Şurada.
Bu milletin kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız.
Gördün mü?
Israrla kucaklaşacağız.
Ayı. Neredesin beraber? Hem şuradaki var. Hem şuradaki.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Sakın güler yüzünüzü kaybetmeyin.
Oradaki var.
Sakın, sakın yüreğinizdeki umudu kaybetmeyin.
Şurada. Buradaki.
Umut burada, umut burada. Umut burada.
Tamam. Bak. Bekle. Bak. Gördün. Ama gördün ama. Tamam tamam.
İstersen bu ne? Şey bu. Ama gördüm. Oraya gitmemiz lazım. Yandı. Ee, gidecektik. Şu an video çekti. Ama şu an MacBook'tayız. Evet. Bak işte yok.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni, ormanlarına cennet diyorlar.
Bekle.
Rütbeler, ünvanlar savaşın gölgesi.
Ya gene.
Edilen dünyaya katlan diyor. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın. Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz.
Evet. Bugün dörtteyiz.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya
Mama gördün.
Kurtuluş yok tek başına beraber.
Ama işte bu.
Tek başına ya hiçbirimiz.
Ama işte bu. Bak. Neyse. Bekle. E bekle. Aa! Bu ne? Bu ne? Ona benziyor. Eee, bu ne ya? Şey bu. El aynısı. Bak bak bak. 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 Bak bak. Ee, bak. Bak el. He, ahaha. Tamam. Hadi nerede? Uf, hiçbir şey bulmadı da. Bekle. Top. Neyse ya. Sınıf. Top acaba nasıl? Top. Top. İşte toptu. Bekle. Top.
Ondan top oynamıyor. Ben bunu top sevmiyorum. Şey kıyafet yok. Yani değil. Tamam. Daha yeterli. Tamamdır. Ya gene mi ya? Ben mi? Bu adam. Bekle. Gidiyorum hızlı. O da mı? Bekle.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Çok hızlı su. Çok hızlı.
Yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain.
Nasıl?
Eşekler dahi.
Oğlum böyle bir şey olur mu ya? Öyle. Burada. Ama onu gördün ama <laughs> el dedi. Bekle. Bekle. Bak. Hadi göstereyim mi? Yok. Bekle. Arkadaşlar. Bu oğlum like atın. Görüşürüz.